Ne alıyor?
Bir video alacağım.
Evet arkadaşlar, kırtasiye reyonunu geziyoruz.
Evet.
Carrefour'un. Ne alıyoruz? Yapıştırıcı mı alıyoruz?
Ben yapıştırıcı aldım.
Hangisinden?
Şundan.
beş lira.
Evet.
Kartımız yok ama kart var ama kartın kaydını yaptıramadık ya.
Boş ver ya.
Olmazsa bir kart daha alırız.
Gel bakalım. Daha çok şey vardı.
Evet. Hijyen kurallarına meska ve mesafe büyüteç varmış.
İşte.
yedi doksan.
Bu ne?
İstampa. Melek şey için. Mühür falan için.
Gövdeli lates tabanlı.
Hmm.
Ve konulmamıştır. Ha şey tamam.
Kartlık yoyo.
Anladım. Aa bakın.
Monopol kalemlik var arkadaşlar.
Not şeyleri küçücük.
Bu da beş liraymış.
Bakın.
O ne?
Ben de bunun büyüğü var. Bu küçük not almış.
Notluk mu?
Aha notluk.
Adam kaç lira o? yirmi lira.
Hı.
Ya on üç doksan dokuz.
Hayır. On üç.
yirmi lira olan rafmış ha.
Ne olur?
Hmm. Klasörler vardı eskiden bak. Biz buna giderdik okula. O bile on dokuz lira olmuş. Evet arkadaşlar. Kırtasiye reyonunda gezmeye devam ediyoruz.
Anladım. İşime gücüme gidiyor.
Kalemlik. Bunlar ne?
Bak karton var. Bunlar şey.
Hmm.
Ay
Melodiko.
evet.
Melodiko geçen sene altmış liraya aldıydık biz. Şimdi doksan lira olmuş. Tahta yetmiş iki lira. Duvar esnek.
Evet.
Kitapları var ama fiyatları yok.
Var var üstlerinde yazıyor.
Var mı? Bunlar ne? Kutu.
Hı.
yirmi iki lira. Normalde elli iki lira. yirmi iki lira oluyor. Var var. dört doksan dokuza kitapları var.
Evet.
National Geographic.
Evet.
dört doksan dokuz.
Evet. Hmm, ne istiyorum. Bu ne?
Telefon tutucu üç lira arkadaşlar. Plastik telefon tutucu üç lira.
Kapı stoperi beş lira.
Hmm.
Hı? Evet.
Oyuncak bölümüne gidelim hadi.
Oyuncak bölümüne gideceğiz şimdi arkadaşlar. Oyuncak bölümünde çekmeye devam edeceğiz. Burası ufak tefek hırdavat vesaire gibi düşünebilirsiniz.
Evet. Yani.
Onun dışında kalemler, defterler, kitaplar falan var. Dur bakalım. Defter fiyatları nasıl? beş liradan başlıyor herhalde. Çıkıp gidiyor arkadaşlar.
Hadi şimdi şey oyuncak bölümüne çekmeye devam edelim.
Devam edelim. Tamam. Deminki bölümümüze geldik. Tekrar Bay Becerikli'nin kullandığı eşyalar burada satılıyor arkadaşlar. Şönil. Şimdi sönür. Bir saniye. Bu taraftan gidelim gel.
Geldim.
Silgiler, kalemler.
Benim kanalımda arkadaşlar şey
Çöp kovalarına bak.
Nil T V kanalı. Aşağıya linkini koy, tamam mı, görsünler.
Koyalım. Nil T V'nin de kanalı var artık. Çantalar doksan lira, yetmiş lira, altmış lira. altmış liradan başlıyor arkadaşlar çantalar. Sırt çantaları.
Çok güzeller değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi oyuncak bölümüne geçeceğiz.